Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Biliyorsunuz ki okullar başladı. Tabi tatildeydik falan. O yüzden neredeyse bir aydır ya da 2 ay olmuştur video çekmeyeli. Şimdi video çekiyorum. Zamanım olduğu kadar video çekeceğim arkadaşlar. Bugün kutularımı düzenliyorum, çekeceğim. Gerçekten çok dağıldı. Sizinle birlikte kutularımızı düzenleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk küçük kutumla başlayalım. Şöyle açtım. Aa, burası bayağı dağılmış. Bakar mısınız? Şöyle şunları koyayım. Küçükler. Arkadaşlar bu arada tatilden birkaç aksesuar falan aldım. Onları da göstereceğim. Hatta bir tanesi şu. Doğal taş çok güzel. Bakar mısınız? Şunlara dağılmış. Gerçekten öyle bir dağılmış ki. Tamam, burası tamam. Yani burada çok bir şey yoktu. Ama yine de sizin önünüzde düzeltmek istedim. Evet, şimdi sıra büyük kutuda. Açtım. Burada bir şey dağılmamış. Burada da, burada da ama bakın. Burada karışmış. Gelin bakın, benim böyle bir tabağım var. Takı tabağım. Şunu şöyle içine koyayım. Göreyim ne var ne yok. Ay. Şunu biraz şöyle koyalım. Burada bakalım. Şunlar, şu, şu. Şunlar büyüklere giriyor şunu. Şöyle koydum. Burada da simliler olduğu için simlilere koyuyorum. Evet arkadaşlar, tamam, boşaldı zaten, bıraktım. Bu Fimo boncuk kutusuna gidecek. Bunu da aynı şekilde tatilden aldım. Çok güzel. Fıstık yeşili. Çok güzel. Şimdi şöyle aynı tabağımı alayım. Ay. Şimdi tatilden aldıklarım.